İskenderun'dan
Milletvekili Kara, Belen yolunun tıkanıklığına dikkat çekti.
Antakya'ya giden şu anda D-817 karayolundayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, İskenderun Antakya güzergahını birbirine bağlayan D-817 karayolunun son yıllarda Belen geçidinde büyük bir sıkıntı yarattığını, alternatif bir yolun elzem olduğuna dikkat çekti.
Trafiği gördüğünüz gibi içinden çıkılmaz bir hal almış. Deprem zamanında da bu böyleydi. İşte başımıza gelebilecek herhangi bir doğal afette
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, son yıllarda ve özellikle deprem sonrası Belen yolunda yaşanan araç trafiği yoğunluğunun dayanılmaz bir çileye dönüştüğünü kamuoyu ile paylaştı.
veya ambulansların geçmek zorunda olması durumunda veya çocukların sınav zamanlarında da işte bu yol, bu güzergah bu kadar tıkanıyor. Dolayısıyla yetkililere tekrardan sesleniyoruz. Belen geçidi bizim için çok kıymetli. Bu bölgede mutlaka alternatif bir yol güzergahına ihtiyacımız var. İşte sıkıntıyı ve bu yolun bu kadar tıkanıklığını görebilirsiniz.